Merhaba. Arkadaşlar her gün değişik tişört mişört giyemem ben yani bu videolar için. O yüzden bugün şey yaptım. Aynı tişört ama üzerimde farklılık olması açısından, farklı bir yemek yaptığımı belirtmek açısından ne var? Poşu var. Yani ya da yazma diyebilirsiniz. Evet bugün bezelye yapıyorum. Ay nefis bir bezelye yine. Of. Baksana bunlar şey konserve bezelyesi değil aman ha. Bak. Çok güzel. Şimdi bu bezelyeyi zaten biliyorsunuz çok basit bir yani eski avrat yemeğidir bu. Düdüklüde pişireceğim arkadaşlar. Hiç şeylere girmeyeceğim, risklere. Direkt şuraya atayım ben bunu. Zeytinyağını koydum. Tamam mı? Soğanı bolca, havucu bolca rendeledim. Ay doğradım. Salça koyacağım, bezelyesini koyacağım, suyunu koyacağım. Zaten o kadar. Patates de koyabilirsiniz. Patates de koyayım hadi. Hadi koyayım. Bir tane de patates koyayım. Dur patateslerimi almaya gidiyorum. Evet patateslerim.
Bize göstersene.
Aa merhaba. <laughs> Şu patatesi koyayım.
Yine göster yoksa ölürüm.
Aslında daha taze patatesim var da. Ay Öykü de beni göster diyor. Daha taze patatesim var da bunun için onu kullanmayacağım. Kızartma için kullanacağım. Şu patatesi koyacağım. Bakın patatesim burada da filizlenmiş. Bu böyle olunca ne oluyor ki? Bilmiyorum ya neyse. Allah soğanlar yanıyor. Evet patatesleri küp küp doğrayayım içine ben. Ondan sonra bezelyesini de koyayım. Salçasını da koyayım. Düdüklü tencerenin üstünü kapatayım. Suyunu da vereyim. Sonra da pişsin. Tamam zaten yapıldıktan sonra göstermiyorum. Burada bu kadar kesebiliriz yani bu videoyu. Ne yapıyorsunuz, iyi misiniz? Yeni normaliniz nasıl? Hı? <laughs> Valla neyse ya önemli bir şey yok. Yani, neyse arkadaşlar.
Ha doğru. Pardon.
Evet bezelyeleri de işte koyacağım ya tamam. Ay çok sallapaça oldu bu video valla. Neyse yani ne yapayım yani.
Ben kötü yaptım. Bir tane küçük yaptı da.
Bezelye kolay bir yemek yani. Şimdi ben hangi detayını anlatayım? Çok kolay bir yemek. Hani bunu yapamayan da atsın kendini. Yemin ediyorum atsın kendini ya. Şu bezelyeyi yapamayan benden tarif bekleyen atsın kendini arkadaşlar. Bekliyorum ya. Attım diye de yazın bana yorumlara. <laughs> Hadi görüşürüz. Bay bay.